Hocam aslında günahkar e, Allah'ın dışındaki başka şeylere secde ediyor ama farkında olmadan zaten Allah'a secde ediyor.
Tabii.
Yani
E, hakikatte e, yine e, tapınması, yani ilah edinmesi perde ardından Allah'a secde etmiş oluyor. Allahu Teala bundan cezalandırıyor o kullarını.
evet, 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 evet.
Yani o benim yarattığım varlıkları ilah edindiniz. Oysa ki ilahınız bendim diyerek bundan dolayı cezalandırmış oluyor. Ama e, Allah kendisinden başkasına ibadet edilmemesine hükmetti e, buyuruyor ayette Allahu Teala. Kendisinden başkasına ibadet edilmesin, edilmemesine hükmetti. Bundan dolayı da e, tabii işte kendisinden başkasına ibadet edilmiyor zaten.
Niyet, niyet, niyetten dolayı cezalandırıyor. Eyvallah.
Ama e, direkt işte ilah olarak Allah'ı ilah edinmediği için, varlıklara tapındığı için cezalandırılıyor.
Evet, evet.
Cezalandırmasının sebebi bu.
Müşrikler de öyle mesela.
Tabii müşrik, müşrik şirk koşuyor. Yani evet Allah'a Allah'ı kabul ediyor müşrik ama Allah ile birlikte başka ilahlar da ediniyor.
Onu ona götüreceğini zannediyor.
Sorduğu zaman da Allah'a bizi yaklaştırsın diye biz onlara ibadet ediyoruz diyor. İşte bunun için de müşrik şirk koşmuş oluyor. Bundan dolayı da cezalandırılıyor.
Kafirden farklı.
Tabii kafirden farklı o. Kafir tamamen inkar eden.
Tamam.
Evet, konumuzla alakalı işlediğimiz yerlerden sorumuz var mı? Var mı? Buyurun.
Hocam e, hayvan insanla halife insan arasındaki farkı hani bak dedi ya hani <laughs> sen hangisi olduğuna orada e, hayvan insanın aynası yoktur dedi.
Evet. Evet.
Bir de mümin müminin aynasıdır diye zikredildi.
Aynasıdır. Evet.
Buradaki aynadan kasıt kimdir? Vasfı nedir? Aynası olmayan herkes e, hayvan insan mıdır?
Evet, burada mümin, müminin aynasıdır. Yani burada e, el mümin, birinci mümin, e, el mümin, Allahu Teala'nın el mümin ismi olması hasebiyle meseleyi değerlendirmek lazım. Orada ayna, aynı zamanda el mümin isminin e, Rab ismi gibi şeyi olduğunu da ifade etti. Terbiye edici olduğunu da ifade etti. Burada e, el mümin olması itibariyle kul bakacak. Yani o aynaya bakacak. Allahu Teala'nın e, isimleriyle isimlenmiş miyim? Onun sıfatlarıyla sıfı, sıfatlandım mı? Çünkü Kur'an ahlakıyla ahlaklanmak demek, Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmak demek, işte o el-müminin Ahlakıyla ahlaklanmak demektir ki o zaman aynayı gör, görebilir kişi. Bu ahlak üzere olduğu zaman o aynayı görür. İşte mümin müminin aynasıdır. O zaman zuhur eder. Çünkü aynada görür, aynada bakarak kendine de e, hizaya sokar. Hangi aynaya bakacak? İşte Kur'an ahlakıyla ahlaklandığı zaman. Allah'ın ahlakıyla ahlaklandığı zaman orada kendini hizaya, e, ter, teraziye sokmuş olacak.
Ama muhakkak bir ayna, yani bir mü- mümin olacak. Bunu insan e, mürşid, mürşid-i kamil olarak değerlendirir.
Öyle de değerlendirilir. Elbette ki şimdi orada o da bir aynadır. Mürşid-i Kamil de bir aynadır. İnsanlı, insanın e, diyalogta bulunduğu insanlar da bir aynadır. Bu, bu genel manada ayna. İnsan, Mürşid-i Kamil onun için bir aynadır. Orada kendisini görür. Eksiğini, noksanını görür. Tamamlamak üzere e, harekete geçer. Çalışmalar yapar. Zaten seyr-i sülükten gaye budur. Amaç budur. Yani oradaki eksiğini, noksanını tamamlayarak o yani aynayı parlatmak. Zaten böyle tabir ediliyor ya tasavvufta. Tarikatın amacı nedir? Tasavvufun öğrenmenin amacı kişinin kendi aynasını parlatmasıdır, cilalaması, arkasını sırlaması. Aynanın arkasında o sır dediğimiz o madde olmazsa o cam görüntüyü yansıtmaz, değil mi? İşte tarikatın amacı, tasavvufun amacı müstakilen her bir fertin kendi aynasını güzel, pürüzsüz, cilalanmış hale getirmesidir amaç. O aynayı ne kadar e, pürüzsüz, güzel bir hale getirirse yansımayı da o kadar net alır.
Hocam iz- e, hayvan insanın aynası yoktur dedi ya.
Evet.
Yani hayvan insanın etrafında onu ona gösterecek, yani arkası sırlı cam yoktur.
Hayvan insanın adeta elinde cam vardır, arkası sırlı değildir. Onun için ayna, ayna hükmü yoktur.
Yani arkası sırlı bir ayna olmayan insanlar hayvan insanıdır.
Hayvan insan. Öyle oluyor o zaman.
Yani etrafında ya da diyelim.
Elinde sadece cam olan o zaman hayvan insan hükmüne girmiş oluyor.
Evet.
Ama arkasını sırladığı zaman ayna elde etmiş oluyor işte o zaman.
Yani sırra, sırra sırrı kazandığı zaman o manada.
Tabi bu teşbih. Tabi sırrı kazandığı zaman. İşte burada kendini gösteren, aynen.
Kendini gösteren, yani kendini gösteren
Hayvan insan zaten kendini görmez. Muhatap olduğu insanda da görmez, kamil insanda da görmez. Neden? Ee, kendindeki eksiğe, noksana odaklanmamıştır ki. Kendisini mükemmel görmektedir. Burnu havadadır. Eksiğim yok, noksanım yok. Ben her şeyi bilirim. Cahilliğinden dolayı. O cehalet öyle bir hale getirir ki o insanı kendini herkesten üstün görmeye başlar. Halbuki cahilliğin dibindedir ama bunun farkında değildir. Kabul de etmez zaten cahil olduğunu. İşte bu, bu gibi kimselerin aynası olmayan kimselerdir bu.
Çünkü kendin, kendindeki eksiği görmez. Karşısındaki insanı ayna, yani kendi eksiklerini görmek adına ayna gibi kullanmanın ilmini de elde etmemiştir. Tabi bu e, özel manada dedik e, mürşidi kamil bir ayna, ayna görevi görür kişiye, o aynayı sırlamayı yardımcısıdır. Yani aynayı, aynasını sırlamasına yardım eden, yol gösteren kişidir. E, özel, genel manada, özel manada ise kişinin hakiki aynası kim oluyor? El mümin oluyor işte. Yani esas orada görmek gerekiyor. El mümin aynasında mümin kendini görmeli. Buradaki mümin, müminin aynasıdır. Ee, bu manada aldığımız zaman yani Allah el mümin, oradaki birinci mümin el mümin. Allahu Teala kastedilmiş oluyor. O aynada kendini göreceksin.
Evet.
Onu, onu görmek anlamına kastedilmiş oluyor. Evet.
Şeyde de dördüncü vasıfta da hocam Allah'tan başka her şey hakkın ona bildiriminin yeridir.
Evet.
Yani bu gözle de bakıldığı zaman oradan da insan ayna olarak düzeltebilir.
Aynen öyle. Bu da bir aynadır. Tabii hakkın bildirim yeri çünkü. Allah'tan başka her şey hakkın ona tecelli ettiği ve bildirimde bulunduğu bir yerdir, mahaldir. Bu manada da konuyu ele aldığımız zaman bu da bir ayna. İşte yani o aynadır yani. Oradan yansıyacak.
O ayna, o ayna kalp değil mi hocam?
Gelecek. Yo, bu bütün varlığı kastediyor burada. Hakkın bildirim yeri. Yani hak bütün varlıktan sana bir şey bildirir. Bir mesaj verir. Tecelli eder diyor yani. Sen bunları iyi değerlendir.
Önemli, önemli olan onu okuyup kendi kendini düzeltme yani.
Heh, bunu okuyabilmek. Aynen o gelen tecellileri bütün varlıktan, ağaçtan, kuştan, taştan, insandan, e, muhatap olduğun bütün varlıktan gelen tecellileri okuyabilmek. Çünkü hak, hak oradan sesleniyor çünkü.
Harfler.
Bütün varlıktan sesleniyor. O zaman o tecelliyi iyi okuyabilmek lazım. Hak ne sesleniyor bana? Ne, ne vermek istiyor? Bilgi olarak ne vermek istiyor? Buradan kuştan ne verdi? Böcekten ne verdi? Ağaçtan ne verdi? İşte Ali'den ne verdi? Hasan'dan ne verdi? Ayşe'den ne verdi? Bunları iyi analiz edebilmek. Çünkü muhatap olduğumuz her şeyden seslenen haktır. He, bir de muhatap olduğumuz her şeyden seslenen hak olmakla birlikte sesleniş mertebeleri farklıdır. İşte bunu da ayrıştırmak gerekiyor. Yine ilim gerekiyor. İşte dedik ya, şeytanın seslenişi de şeytaniyat üzere bir sesleniş. Evet, hakikatte haktan hak yarattı ama şeytaniyet vasıfları üzerinden gelen seslenişi almayacağız. Onu ayıklayacağız, temizleyeceğiz. Burayı çok iyi bilmemiz gerekiyor. İşte onun için bütün o e, vuku bulan hadiselerin, tecellilerin hangi mazhardan gelmekte o tecelli bana? O mazharı şeriat e, alıp kabul etmemi onaylıyor mu? Onaylamıyor mu? Şeriatın alıp kabul etmemi onayladığı yer, mahal, mazhardan geleni alacağım.
Şeriatın e, reddetmemi emrettiği gelişler varsa onları reddedeceğim. İşte şeytandan gelişte olduğu gibi.
Onun, onun için ilim gerekiyor.
Tabii bunun için de ilim gerekiyor çünkü mertebeyi ayırmak gerekiyor. Mertebeyi ayıramazsak, her geliş haktan dersek, her geleni almaya kalkarsak o zaman e, şeytanın oyuncağı oluruz.
Aynen.
Allah muhafaza, öyle bir şey yok. Burayı iyi ayırt etmek lazım. Yani şeytandan geleni, onun için Hazreti İsa, Hazreti İsa'nın karşısına geçtiği zaman şeytan la ilahe illallah de ya İsa diye seslendi. Hazreti İsa demem dedi. Sen dedin diye demem. Fakat la ilahe illallah dedi. Sen dediğin için demiyorum dedi. Ben diyorum la ilahe illallah. Çünkü şeytan orada bir oyun oynamak istedi. Kime oynadı bu oyunu? Bir peygambere oynadı bakın. Bir peygambere bile oyuna düşürebileceğini düşünen bir şeytan var karşımızda. Peygambere oyun oynayan şeytan, oynamaya çalışan şeytan bizlere ne yapmaz ki? Yani öyle karşımızda bir karşımızda çok derin bilgi sahibi, belli düzeyde bilgi sahibi, alim bir e, düşman var yani, tuzak kuran.
O, ces o cesareti gösteren şeye de seslenmiş, Abdülkadir Geylani Hazretleri çölde o da seslenmiş ya.
Tabii birçok menkıbeler anlatılır e, şeyle alakalı. Ehlullah'la da alakalı. Tabii çok burada o bu şeytanın oyunu. Şeytanın oyunu böyleyse bir de nefs var. Nefs. <laughs> Bir de nefsin, hevamızın, hevesimizin den kaynaklanan nefsin oyunu var ki o daha tehlikeli.
Çetin, daha çetin.
Şeytana karşı, şeytanın oyunlarına karşı birçok ilimle e, tedbir alabilir insan. Ama nefsinin oyunlarına karşı tedbir almak için çok daha fazla ilme ihtiyaç var. Çok daha fazla amele, sahih itikada ihtiyaç var. Çünkü orada bile çok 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 şeyler var. Ee, İbn Arabi Hazretleri de yine Fütuhat'ta anlattı. Hatırlıyorsunuz Beyazıt-ı Bestami Hazretleri'nin annesinin gece su istemesi hadisesini, değil mi? Hatırlıyorsunuz, orada işledik konuyu. <clears throat> Annesi sesleniyor. Yaşlı bir annesi varmış yatalak. Sesleniyor, oğlum bir bana susadım bir su ver diye. Bir anda diyor hava çok soğuktu. Tereddüt ettim diyor. Bir anda hemen kalkmadım. Halbuki diyor ibadet ve taatlerime o kadar dikkat eden, gece sabahlara kadar Kur'an okuyan, namaz kılan biriydim diyor. Allah için. Bir anlık tereddütten sonra ne yapıyorsun sen dedim kendi kendime diyor. Hemen fırladım. Kalktım, suyu doldurdum, annemin başının ucuna geldim. Baktım ki uyumuş. Sonra kendime ceza verdim, bekledim diyor. Uyanana kadar seslenmedim. Kendi kendine uyandı. Uyandığın zaman anneciğim buyur su diye verdim diyor. Verdiğim zaman elimdeki bardağı aldığında parmağımın derisi bardağa yapıştı diyor. O soğuktan o kadar yapışmış yani.
Ve sonra dedim ki diyor ben hep Allahu Teala için ibadet, taatte bulunurdum, niyaz ederdim. İşte o kadar geceleri sabahlara kadar namaz kılardım, Kur'an okurdum. Bunların hepsinin nefsimin oyunu olduğunu anladım diyor. Allah için yapmadığımı anladım diyor. Nereden anlamış? Eğer ki diyor Allah için yapmış olsaydım annemin bana o oğlum bana bir bardak su ver diye hitabına üşenme, bir anlık üşenme gelmezdi o zaman diyor kalbime. Derhal fırlayıp kalkmam gerekirdi. Buradan anladım diyor işte. Bütün bu yaptığım ibadet, taatler nefis, nefsim bana oyun oynamış.
Evet.
Nefsimiz için yapıyoruz hocam.
Ya bakın çok incelik var yani. Müthiş incelik var. Yine sahabeden bir tanesi çok yaşlı savaş meydanına gidiyor. Biliyorsunuz değil mi? Onu da Fütuhat'ta okudu. Diyorlar sen niye geldin savaşa? Yani ayakta durmaya mecali yok. İşte Allah için savaşmak için geldim diyor. Ondan sonra nefsin, nefsinin oyununa bak. Sonra bunun nefsinin oyunu olduğunu tefekkür ediyor. Düşünüyor. Diyor ki doğru, ben ayakta duramıyorum. Şeytan gelecek. Şeytan diyorum. E, düşman gelecek. Ben daha kılıcımı kaldıramadan kılıcını kaldırıp benim kafamı vuracak. Ben de burada Allah için savaşmaya geldim düşüncesindeyim güya. Bunu bana nefsim oyun oynadı diyor o zaman. O zaman döndüm diyor nefsime, bana nasıl, neden bu oyunu oynadın? Nefsim de bana dedi ki diyor sen beni her gün öldürüyorsun. Bari yani o zulmediyor yani nefsine. Allah'ın emrine muhalif hareket etmeyerek ve Allah'ın emri cihetinden nefsini ezerek nefsi diyor ki sen beni bana her gün zulmediyorsun. Her gün adeta öldürüyorsun. Hiç olmazsa bir kere ölürsün de senden kurtulurum diye seni, sana bunu savaşı Allah'ın emri diye gösterdim. Onun için seni savaşa getirdim diyor. O zaman anladım ki diyor <laughs> nefsim bana oyun oynamış. İşte burada, bunlar çok incelik bakın. Burada insan güya Allah yolunda olduğunu zannediyor. Yine Fütuhat'ta geçiyor. Allah'ın huzuruna üzerinden kanlar akan şahıs getirilecek.
İlk
Cihatta, bir cihatta ölmüş. O, kend, o bekleyecek ki Allahu Teala meleklerine emir verecek, cennetine götürün. Allahu Teala meleklerine emir verecek diyor. Kulumu, bu kulumu götürün cehenneme. Şaşıracak diyor. Ya Rabbi ben falanca cihatta Müslümanlar safında yer aldım. Senin için savaştım. Savaşırken de öldüm. O zaman Allahu Teala diyecek ki diyor sen benim için savaşmadın.
desin.
Sen ne kadar cesur desinler diye, ne kadar cengaver desinler diye, ne kadar yiğit bir savaşçı desinler diye savaştın. İşte bakın şehitlik öyle çok ucuz bir şey değil yani. Basit bir şey değil. Bakmayın herkese şehit deniliyor da öyle basit bir şey değil şehitlik yani. Kolay bir şey değil, ucuz bir şey değil. Allah için.
Allah için savaşıp Allah için ölmek, Allah için öldürülmek. Bu çok mühim bir mevzu.
İbadetlerde işimiz zor o zaman hocam.
Tabii ki zor. İşte burada bu nefsin, işte bunların hepsi, bunları neyle öğrenebiliriz, neyle tedbir alabiliriz?
Yönelmek
İlimle ancak. İlmimiz olmazsa nefsimizin oyunlarından habersiz kalırız. Ömrümüz boyunca biz Allah yolunda bir şeyler yaptığımızı zannederiz. Halbuki nefsis bizle çelik çomak oynar gibi oynar durur, bir ömür mahvolur gider. Allah muhafaza. Ahirette Allahu Teala'nın huzuruna çıkarıldığımızda hesaplar görülmeye başlayınca bir bakarız.
eli boş.
Cep boş, bir şey yok. O kadar şeyler yapmıştım ben. Ne oldu? Hiçbir şey yok. Ee, hepsi Allah için değil demek ki işte. Nefsin oyunu. Nefis yaptırmış onları. Allah muhafaza. Bunlar, bunları bilmemiz lazım, öğrenmemiz lazım. Buna göre tedbir almamız lazım. Allahu Teala'ya sığınmamız lazım. İşte şeytanın oyunları bir taraftan, nefsin oyunları bir taraftan. Bunları bilmek de ancak ilimle olabilir. İşte onun için ilim nurdur, cehalet karanlıktır. Ancak ilim nuru ile önümüzü görebiliriz. Yolumuz aydınlanabilir. İlmimiz olmadığı sürece karanlıkta el, el yordamıyla, ayak yordamıyla giden, zifiri karanlıkta giden insana benzeriz. Her an uçuruma düşebilir mahiyette olmuş oluruz. Onun için Rabbim ilmimi arttır de buyuruyor Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ayette. Biz de bunu talep etmemiz lazım ve ilmimizin artması için uğraşmamız lazım. Bu ilim bu dünyada elde edilecek. Başka elde etme şansımız yok. Öldükten sonra böyle bir şans yok. O zaman ömrümüzü iyi kullanmamız lazım, bu ömür sermayesini. Günlerde sayılı, çabucak gelip geçiyor. Yaş gelmiş benim elliye. Ne zaman geldim bilmiyorum. Sanki dün gibi. Bundan sonra ne kadar daha ömrümüz var onu da bilmiyoruz tabii. İşte Allah'ın rızası istikametinde ameller yaparak, güzel amellerle onun rızasına ulaşacak e, iman ile son nefesimizi vermeyi Cenab-ı Allah cümlemize nasip etsin.
Amin inşallah.
Evet. Başka sorumuz var mı? Var. Var mı senin sorun? Sor bakalım Muhammed.
Her şey onun veçhinden başka helak olacaktır. Öyleyse duyuda göreceğimiz şekilde mevcut olan ve akılla bildiğimiz bir şey helak olmayacaktır.
Evet.
Bunu nasıl anlayalım?
Şimdi burada var olan Allahu Teala'nın varlık alemine çıkartmış olduğu her şey bir cihetten veçhi olduğuna göre, haktan gayrı bir şey olmadığına göre bunların helak olması, yani yok olması diye bir şey mevzu bahis değil diyor. Daha önceki sohbetlerimizde de İbn Arabi Hazretleri şu ifadeyi kullandı. Dönüşür. Dönüşme var bakın alemde. Yok olma yok yani.
Olma yok dönüş.
Dönüşme var. Yani şekil değiştirir, suret değiştirir ama bir şey bir şeye dönüşür. O bir şey tamamen silinip gitmez alemden, yok olmaz.
Ve duyulur alemde gördüğümüz her şeyin de bu manada e, olduğunu ifade ediyor burada. Ve bunların yok olması diye bir şey mevzu bahis değil. Aynı şekilde şöyle de tefekkür edelim. Mesela amellerimiz, sözlerimiz, kelamımız. Ne diyoruz? Sözümüz, kelamımız, ağzımızdan çıkan her söz bir varlığa bürünüyor. Değil mi? Yapmış olduğumuz amellerimiz, güzel ya da çirkin amellerimiz varlığa bürünüyor. Güzel amel, güzel bir varlığa bürünüyor surete. Kötü amel de kötü bir surete bürünüyor. Bunların hepsi de var. Bunlar yok olmuyor bakın. Ahirette gittiğimiz zaman bunlar gerek hesap, hesaba çekileceğimiz zaman da bunlarla karşılaşacağız. Yani yaptığımız tüm amellerimiz ile karşılaşacağız. Hesaba çekileceğimiz zaman. Gerekse hesaba çekildikten sonra gittiğimiz mekanda da yine bunlarla karşılaşacağız. Gittiğimiz mekan cennetse, cennette güzel amellerimiz orada bize işte nimetler olarak dönüş olacak. Eğer gidilen mekan cehennem ise cehennemde azap edici aletler olarak gelecek o ameller, o sözler, o fiiller. Nihayetinde yok olma diye bir şey mevzu bahis değil. Ancak dönüşmek mevzu bahis. Evet, bunu da bu şekilde anlayalım.
Hocam bu mealde şey dedi. Her e, bir hakkı yerine getirene ebedi olarak azap edilmez. Herkes de bir hakkı yerine getirir dedi.
Ebedi azap edilmez.
Ebedi azap edilir.
İbn Arabi Hazretlerini biliyorsunuz. İbn Arabi Hazretlerinin görüşüne göre ebedi azap yoktur. Öyle der. Yani burada
Yani ede, burada yani sadece bu pencereden baktığımızda hakkı yerine getirdiği için ebedi azap olmuyor.
yani nihayetinde bir hak yerine getirilmiştir. Ondan dolayı da azap ebedi değildir.
Evet.
Zaten diğer veçheden de baktığımız zaman rahmetim e, gazabımı geçmiştir.
Gazap.
Kutsi hadisinden de hareket edersek, yani rahmetin kuşatıcılığından dem vurulduğu için ebedi manada azap olmadığını ifade eder. Buradaki o azabın da türevini daha önceki sohbetlerimizde zikrettiğimiz gibi farklı bir şekilde açıkladı İbn Arabi Hazretleri. Yani oradan lezzet alır hale, o azaptan lezzet alır hale gelecekler dedi.
Hocam hakkı yerine getirmek duyusal anlamda da hani düşünce de diyelim yani biraz daha böyle hani anlamak olarak söylüyorum.
O da hak olmuş oluyor.
Yani ben bir anlık bir düşündüm, bir tefekkür ettim bir şeyi.
Her şey hak. Tamam. Tamam.
Onu düşündüm, o da haktır.
Hak oluyor. Her şey hak.
Bu düşüncem sayesinde ben bana azap edilmeyecek. E, e, ebedi olarak, ebedi olarak.
Ebedi olmayacak. Şimdi o düşünce e, azap etmeyi gerektiren bir düşünce ise elbette ki azap edilecek. Ancak hak olduğu için, yani burada aslında örtülü bir şey var. Bakın burada ne bu örtülü bir şey var burada ifade edilmek istenen. Yani kulun, kuldan zuhur eden, açığa çıkan ya da varlıktan zuhur eden, açığa çıkan her şey aslında hakikatinde onun iradesi olduğu için.
Onun iradesi olduğu için. O irade ettiği için.
O, o düşünmezse biz düşünemeyiz ki.
O onu vermese düşünemezdik ki.
Yani te- teşbihen hani onun aleti
Düşünemeyiz. İlka yapıyor, kalbe ilka yapıyor.
Aynen.
alet me- mesabesinde olduğumuz için.
Alet hükmünde. Aynen. Biz alet hükmündeyiz. Kukla.
Ondan dolayı da rahmet diyelim.
Demin Hilmi amcanın dediği kukla.
Kukla yani.
<laughs> Kukla.
Evet.
İşte onun için tabii o hakkı yerine getirmiş oluyor. Kişi hayalen de, hayal, hayal de nihayetinde Allahu Teala'nın yaratmış olduğu bir mertebedir. E, kişiye o mertebede o şeyi zuhur ettirmesini veren de Allah'tır. Ama meşru, ama gayrimeşru. Gayrimeşruysa hesaba çekilecek, ayrı mevzu. Ama nihayetinde o da haktır yani. Hayal mertebesinde o hak oluştu. Zuhur etti yani, açığa çıktı. E, hak olan her şey de yok olmayacağına göre o da tabii görevini yaptı.
İcra etti neticede görevini yaptı. <laughs>
Pro- programa göre icra ediyor. Bu kadar basit yani.
Aynen öyle. Tabii burada incelikler var. Bu mevzuları hakkıyla kavramak için tevhidi çok iyi bilmek gerekir. Allah'ın emri, Allah'ın iradesi, kader mevzunu, levh-i mahfuzu, ayan-ı sabiteyi çok iyi bilmek gerekir.
En, en güzel örneği de Adem Aleyhisselam'ın şeytanın cennetteki durumu.
Evet, tabii.
En, en mükemmel açılımı.
Açı, açılımıdır, tabii, izahatıdır.
Açılımı yani.